Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber müthiş bir video çekeceğiz. Vallahi en son arkadaşlar buraya fena bir canavar baskını olmuştu şu an. İnşallah bitmiştir. Hala yatamıyorum. Yatamıyorum arkadaşlar ya. Ben Minecraft'ta daha yeni başladım. Minecraft'ta başlar başlamaz baskın geldi vallahi. Baskın geldiği için bizim bir şey yapmamız lazım. Yatamıyoruz işte. Lan zombi. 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 Bana gel bana. Arkadaşlar vallahi ya. Allah lan. Allah lan. Arkadaşlar bu arada bebek zombiler birazcık sıkıntı. Çok hızlı koştuğu için onlara biraz daha dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi en son baskın olmuştu. Her taraf sulanmıştı. Tüm tarlalar nane falan olmuştu. Lan hala varlar lan. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git lan. Allah Allah. İskelet sen de bir yürü git ya. Okçusun zaten. Arkadaşlar vallahi ben kendime bir tane ev yapacağım. Ben o evde vallahi kendim o evde sığınmayı düşünüyorum. Arkadaşlar baksanıza zombiler vallahi köylüyü zombiye çevirmiş. Ben de şu an nane yemiş durumdayım. Şu örümceğe bir ok değdireyim. Tamam arkadaşlar, örümceği de öldürdüm. Arkadaşlar ben kendime ok yapabilecek miyim ona bakayım şimdi arkadaşlar. Crafting table alayım. Ok yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar ve kendimize müthiş bir ok yapıyoruz. Şu okları bu boş ver. Bir de kendimize şuradan okumuzu yayımızı yaptık arkadaşlar. Yanlış dedim. Bir de ok lazım bize. Ok için arkadaşlar vallahi ok için bayağı bir şey lazım. Ok zor. Ok yapmak. Elimde zaten bir tane ok kaldı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapmayı düşünüyorum. Bakın burada 63 tane odunumuz var. Bir de üstüne 47 tane odunumuz var. Bugün sizlerle beraber şimdi şu köyün yanına bir yere ev yapacağız. Şurada bir tane bir yer olması lazım. He. Oralarda bir yerde gelmemiz lazım. Gel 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 gel. He, çiftlik de kuracağım. Hayvanlarımı buraya koymayı düşünüyorum. Burası güzel bir yere benziyor. Arkadaşlar bana domuzları öldürmeyi düşünüyorum. Çünkü onlar haramlar. Arkadaşlar yenmez. Onları öldürüp çöpe atmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız.
Şimdi arkadaşlar kendimize müthiş bir ev yapmamız lazım. Şöyle şöyle şuraları kıralım arkadaşlar. Şuraya tam ortaya şöyle güzelinden bir ev yapalım arkadaşlar. Ben kendime hem eşyama çerçevesi yapmıştım arkadaşlar. Bir de kapı, onlar evin içinde lazım olacak. Crafting table, crafting table filan arkadaşlar. Evimi de tam buraya koymayı düşünüyorum. Hemen hemen yanımda da iki tane tarla marla var arkadaşlar. Evimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben çok iyi bir mimarımdır. Çok kişi bilmiyor benim mimar olduğumu da ben gerçekte mimar değilim ama bayağı bir iyi Minecraft'ta ev yaparım arkadaşlar. Daha yeni başlamama rağmen bayağı iyi ev yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar biz şu an arkadaşlar kendimize sadece minik bir tane sığınabilecek bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki Minecraft bölümlerinde bu da birinci Minecraft bölümü, ikinci Minecraft bölümünde arkadaşlar evimizi iki katlı yapacağız. Üçüncü Minecraft bölümünde de arkadaşlar evimizi üç katlı yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi biz şu an sadece bir katlı yapacağız. Ama eğer arkadaşlar odunlarım, tahtalarımız yeterse iki katlı yapabileceğiz ama büyük ihtimalle yetmez tahtalar iki katlıya. O yüzden şu an sadece sığınabilecek güzelinden bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Sadece sığınabilecek. Böyle çok da uğraşılmayacak, sığınabilecek normal bir tane ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Camı da pek yok arkadaşlar. Cam da lazım bu arada. Arkadaşlar bu arada cama da bakarım nasıl yapılıyor diye. Arkadaşlar şimdi şöyle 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 mimarimizi kullanırım. Ne kadar iyi mimar yaptığımızı. Şöyle bir şey yapalım. He arkadaşlar bekleyin, mimar hatası mı? He yok, mimar hatası olmadı arkadaşlar. Buraya iki tane kapı koyacağız. Hatta koyayım şimdiden. Şu aralara da camlarımızı yapacağız arkadaşlar müthiş bir şekilde. Şu 47 tane odundan kullanalım. Şimdi şöyle şöyle bir şöyle şimdi şuranın üstüne çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben evimde çiftlik yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra tarla yapmayı düşünmüyorum. Çünkü yanımda iki tane tarla var zaten. Kendimi ben çiftlik alanı yapıp arkadaşlar oraya hayvan sokmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela inek, tavuk ama domuz sokmayacağım, koyun. Sokacağım hayvanlar koyun, inek ve tavuk arkadaşlar. Onları da Minecraft'ın 4. bölümünde de yapacağız onları da. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar evin arkasına da bir tane boşluk bırakmamız lazım.
Şöyle bir tane. Buraya da arkadaşlar camımızı yapacağız. Şimdi mimari olarak arkadaşlar bu buradaysa bunu da şöyle ayarlasak. Mesela nerede bizim şeyimiz? Ha? Mimari olarak hesaplayacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar buraya yapacağız. Odunumuzu alalım. Oldu mu simetrik? Tam tamına çok güzel simetrik oldu arkadaşlar. Vallahi ya. Çok güzel simetrik yaptık arkadaşlar. Şimdi bloklarla yukarı çıkacağız bir tane bloğumuzla. Arkadaşlar vallahi bloğumuz yok. Neyse arkadaşlar şöyle yaparız. Şuradan atlarsak evet çok güzel. Böyle sığınabileceğimiz normal bir tane ev yapıyorum arkadaşlar. Şimdi odunlarımız yetmeyecek gibi arkadaşlar. Vallahi bu odunlar yetmez arkadaşlar bize. Arkadaşlar birazcık ayıp oluyor ama ben tüm köylerimi de sökmek istemiyorum. O yüzden ağaçlarda da burada çok olmadığı için arada sırada köy evlerinden toplamam gerekecek. O yüzden birazcık köylüler ayıp olacak. Yani köylüler size birazcık yani yanlışlık yapacağım da köylüler yani mecburum. Köylüler yani bunlar da nasıl köylüyse her şeyi biliyor, tarlayı biliyor, çiftliği biliyor. Bir ağaç dikmemişler oğlum. Oraya bir tane ağaç dikmişler kardeşim, bari biraz daha ağaç dikseydiniz. Ha, orada ağaç var mı? Ha, o da köyün ağacı sayılmaz. O köyün dışında sayılıyor bir nevi. Neyse. Şimdi evimizin içine girelim şöyle. Daha biz crafting table. Ha yok lan, crafting table'lar hazır zaten. Bunları koyalım şöyle. Ondan sonra bunları hatta arkadaşlar dekorasyonlu koyayım ben bunları. Siz daha çok beğenin diye. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yatağımızı da oraya koyarız. Hatta yatağım benim nerede? Arkadaşlar yatağımı ben bir tane köy evinde unutmuştum. Olamaz ya. Dur hemen gideyim o köy evine. Hangi köy evinde unutmuştum ha? Bu köy evinde. Yok bu değil. He, bu köy evinde. Evet bu köy evinde. En son burada şey olmuştu. Baskın olmuştu. O yüzden burada yaşamak zorunda kalmıştık arkadaşlar. Buradaki sandığı da ben koydum arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu sandığı ben şimdi kıracağım, alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi yetmedi ya. Bize daha sandık lazım arkadaşlar evin içi için yani. Biz daha bugün evi bitirebilecek miyiz? Bir de bu videomuzda bir de o var arkadaşlar yani. O da şu anlık zor gibi gözüküyor. Bir katlı yapsak bile birazcık zora benziyor. Neyse şimdi şöyle şuraya güzelinden bir yatak koyarız. Arkadaşlar neden koyulmuyor yatak?
Arkadaşlar şöyle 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 bir şey yaptık. Bir de arkadaşlar evin altını da toprak yapmayacağım tabii ki de. Evin altını da arkadaşlar yatağı da arkadaşlar bizim bir yere koyamıyoruz maalesef. Ha. Arkadaşlar yatağımızı da mecburen öne koymak zorunda kaldım. Çünkü oraya toprak koyulmadığı için oraya yatağa. Arkadaşlar buraya da koyulmuyor şimdi. Ha, koyuluyor tamam. Buralara cam yapacağız. Burayı şöyle sandık. Arkadaşlar tabii buraya biraz daha sandık koyacağız. Mesela gereksizleri atalım. Demir. Demir arkadaşlar gerekli de şu an kullanmayacaklarımı. Yay. Burada kalsın bunlar. Ha, odun. Meşe. Bunlar şu anda. Arkadaşlar demir balta çıkmış. Arkadaşlar bana beleş birisi demir balta çıkmış. Bana kim verdiyse bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi bu Minecraft oyununda daha yeni başladım. Garip garip şeyler oluyor arkadaşlar ya. Demir baltayı ben kimden aldım ki? Arkadaşlar bunu da belki bilmeyenler vardır Minecraft'ta arkadaşlar. Bu da zırh süsü. İşte zırhınıza süs yapabiliyorsunuz ama ben daha arkadaşlar Minecraft'ta hiç gelişmedim. Zırhım yok arkadaşlar. Minecraft'ın 5. bölümünde arkadaşlar kendime zırh madene inip zırh yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle ilk şeyleri koyduk. Şimdi arkadaşlar şuradan tüm odunlarımızı yardıralım. Arkadaşlar bu odunları evin altına yapacağız. Ha arkadaşlar bir de şey sıkıntı. Bir şey yapacağız arkadaşlar. Şey de lazım. Ben kürek alayım. Bir de arkadaşlar şey de var. O biraz daha sıkıntı. Arkadaşlar bir de daha şey yapacağız. Bir de biz de bu evin ikinci katını yapacağız. O bu odunlar yetmeyebilir arkadaşlar vallahi ben size söyleyeyim. Bunlar yetmez büyük ihtimalle. Vallahi yetmez bu odunlar arkadaşlar. Şöyle kas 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 kas. Şöyle odunlarımı oraya koymayacağız. Koyduk. Şuraya koy. O sonra arkadaşlar vallahi odunumuz az kaldı ya. Biz arkadaşlar evin altına bu odunlardan koyacağız. Ha buraya yanlışlıkla bu odunu koymuşuz arkadaşlar. Şöyle yapalım da yanlış koymayalım. Şöyle. Arkadaşlar evin altına meşe kalaslardan koyacağız arkadaşlar. Evin diğer kısımlarına da arkadaşlar bu neymiş? Akasya kalaşlardan koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada akşam oldu sanırım. Bizim şey yapmamız lazım. Birazdan yatacağım ben. Şöyle şuraları da iyicene kazalım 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 kazalım. Vallahi iyicene her tarafı kaza kaza kazıcı olduk da. Kaz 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 kazdık vallahi. Odunumuz bitti arkadaşlar. Evi bitiremedik. Ama güzel bir video oldu arkadaşlar. Evin daha üstü üstü var. Arkadaşlar bu arada şey, diğer ikinci bölümde arkadaşlar görüşürüz. İkinci bölümde maalesef eve devam edeceğiz. İkinci kat, üçüncü katları sonraki bölümde. Bu arada arkadaşlar bu evi ben tamamlamak için arkadaşlar piyasadan oyuncu çağıracağım. Siz merak etmeyin. Yeni arkadaşlarımla size tanıştırırım. Aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.